Sevgili balık burçları, güneş balık, yükselen balık ve ay burcu balık olan arkadaşlarım, sizin için de çok güzel etki alacağınız bir Jüpiter transiti var önümüzde. Bolluğun ve bereketin gezegeni Yengeç burcundan sizin burcunuza su üçgeni yaparak ilerleyecek bir yıl boyunca. Bu özellikle aşk hayatında. Çocuklarınızla ilgili konularda yaratıcılık, sahne sanatlarıyla ilgili alanlarda güçlü desteklerinizin olacağı bir yıla işaret ediyor. Bunun tadını çıkarın her şeyden evvel. Çünkü Jüpiter etkisiyle kendinizi daha özgür bir şekilde ifade edeceksiniz. Çekinmeden yaratıcılığınızı ortaya koyacaksınız. Bu dönemde sanatla ilgili projeler, hobiler, sizi mutlu eden her ne varsa bunlara zaman ayırmaktan geri durmayın. Çünkü örneğin resim yapıyorsanız mutlaka resim yapın. Müzikle uğraşıyorsanız bu alanda ortaya koyabileceğiniz her şeyin üzerinde uzun uzun çalışmaktan vazgeçmeyin. Çünkü beklemediğiniz bir ilham yeni bir proje başlatabilir. Uzun zamandır üzerinde çalıştığınız ve hayata geçiremediğiniz her ne varsa bunu hayata geçirebilirsiniz. Ve yalnız olan balık burçları için yeni aşk kapınızda duruyor. Yeni ve heyecan verici bir ilişki başlama ihtimali yüksek görünüyor. Özellikle sizi anladığını düşündüğünüz bir insan olabilir. Çünkü balık burcu için de Jüpiter klasik yöneticisi olduğu için her zaman biraz torpilini esirgemez. Hem yücelimde olduğu bir burçta hem güzel bir açıyla ilerliyor. Bu nedenle hayatınızda sizi içsel olarak anladığını, sarıp sarmaladığını düşündüğünüz güzel bir ilişki olabilir. Ya da var olan ilişkiniz böyle bir dönüşüm geçirebilir. İlişkinin içerisindeki o rekabet, yanlış anlama potansiyellerini belki kenara koyabilirseniz birbirinizi daha doğru anlamak konusunda yol alabilirsiniz. Bu yüzden özellikle aşk hayatında kendinize izin verin. Duygusal riskler almaktan çekinmeyin. Karşınızdaki insana kendini ve kalbini açması için fırsat verin ve siz de kendinizi ve kalbinizi açmaktan çekinmeyin. Çocuk sahibi olmak istiyorsanız bu dönemde yine çok güzel bir etki alıyorsunuz. Özellikle yükselen balık burçları için 5. evden geçen bu transit yeni bebekler ile ilgili güzel haberler getirecektir size.
Ya da çocuklarınızla ilişkinizde önemli bir düzelme hissedebilirsiniz. Birbirinizi anlamaya başladığınızı düşünebilirsiniz. Çocukların o ergenlikle ilgili zorlukları, sıkıntıları bitmiştir ve birbirinizi daha iyi anlayabileceğiniz bir noktaya geldiğini hissedebilirsiniz. Bu anlamda e, kurulan ilişki ve iletişim hem bolluğu hem bereketi getirecektir hayatınızda. Bu dönemde sizin için 5. evde olan bu transit borsa ve benzeri alanlarda kazançlara da işaret edebilir. Ama tabii ki e, borsa gibi paranızı yatıracağınız ve risk alacağınız yatırımlar için bir astrolojik danışmanlık alınız muhakkak ve tabii ki borsa kumar değildir. Aynı zamanda yatırım yapacağınız şirketle ilgili bütün bilgileri de aldığınızdan emin olmanızı öneririm. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değil ama bu alanınızdan da olumlu bir transit aldığınızı söyleyebilirim sevgili balık burçları. Keyifle geçireceğiniz bir döngü olmasını diliyorum sizler için de.